Kimi FETÖ delillerini ortadan kaldırmak, kimi de istemeden de olsa soruşturmaya dahil olmamak için yakıyor. Türkiye'de 1 dolar yakma seferberliği var.
1900'lü yıllarda Amerika'da kullanılmaya başladı dolarlar ama 15 Temmuz sonrasında 1 dolarlık banknotların FETÖ'cülerin evlerinde bulunmasıyla Türkiye'de önem kazandı. Herkes anlamını merak etti. ByLock şifresi olduğunu söyleyen de oldu, örgütün sicil numarası olduğunu söyleyen de. Ancak herkesin çabası dolardan kurtulma girişimi.
Döviz kurunda karşılığı yaklaşık 3 lira 1 doların. Ama FETÖ terör örgütü bünyesinde anlamı büyük. Hatta bir iddiaya göre F serisinin numaraları ByLock giriş şifresi.
Şimdi tüm Türkiye o dolarlardan kurtulmaya çalışıyor. FETÖ'cüler delil karartıyor. Terörist damgası yemek istemeyenlerse harekete geçiyor ve dolarlar tek tek yakılıyor. 15 Temmuz sonrasında Türkiye'de tam 1 milyon doların yakıldığı iddia ediliyor.
Yalnızca seri numaraları değil, seri harfleri de önemli. Özellikle FETÖ'cülerin evlerinden ve işyerlerinden F ve G serisi dolarlar çıktı. Öyle ki bazılarının bizzat terörist başı Gülen tarafından verildiği iddia edildi. Bir yanda 1 doları yakma seferberliği, diğer yanda polisin seri numaralarını çözme çabası. 1 dolar deyip geçmemek lazım. 1 milyon dolar yakıldı şu ana kadar. Yani 3 milyon lira ateşe atıldı.